Merhaba, benim adım Yasir Cemal Yıldız. üç C sınıfına gidiyorum. dokuz yaşındayım. Annem, ben, babam ve kardeşim yaşıyoruz. Sevdiğim şeyler futbol oynamak. Sevmediğim şeyler arabayla gezmeye gitmek. Okulumu ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba, ben Mert Dağ. TOKİ Avrupa Konutları İlkokulu üç C sınıfında eğitim görüyorum. En sevdiğim ders matematiktir. Okçuluk sporunu çok seviyorum. Sizlerle bu projede olmaktan mutluluk duyuyorum.
Merhaba, benim adım Ateş. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. En sevdiğim yemek pizza, en sevdiğim renk kırmızı, en sevdiğim spor dalı yüzmedir. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Görüşürüz.
Merhaba, ben Emir. dokuz yaşında üçüncü sınıf öğrencisiyim. En sevdiğim yemek pilav, en sevdiğim ders İngilizcedir. Herkesi çok seviyorum. Görüşürüz.
Merhaba, benim adım Pelin. Ben fen bilimlerini ve matematiği çok severim. Meyvelerden kavunu ve kirazı yemek çok hoşuma gider. Renklerden ise turkuazı ve mora bayılırım.
Merhaba, ben Fatma Duru, sekiz yaşındayım. Zamanımı ailemle ve kuzenlerimle geçirmeyi çok seviyorum. Arkadaşlarımı ve öğretmenimi ve okulumu çok seviyorum.
Merhaba, ben Damla. TOKİ Avrupa Konutları üç C sınıfında okuyorum. Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Annem, babam, ablam ve küçük kedim Cesur'la yaşıyorum. Hayatımdan çok fazla memnunum.
Ben Zeynep, TOKİ Avrupa Konutları İlkokulu üç C sınıfı öğrencisiyim. En sevdiğim renk pembe, en sevdiğim yemek ise hamburgerdir. Sizinle birlikte bu etkinlikte yer almaktan mutluluk duyuyorum. Görüşürüz.
Merhaba, ben Eslem. dokuz yaşındayım. Üçüncü sınıfa gidiyorum. TOKİ Avrupa Okulu'nda okuyorum. En sevdiğim yemek et yemekleridir. En sevdiğim renk mordur. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Ela. dokuz, dokuz yaşındayım. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Renklerden mavi, yemeklerden makarnayı severim. En sevdiğim hayvan köpektir. Çok heyecanlıyımdır. Büyüyünce öğretmen olmayı düşünüyorum.
Merhaba, ben Selman. dokuz yaşındayım. En sevdiğim renk sarı. En sevdiğim hobi futbol. En sevdiğim yemekler makarnayla dolma.
Merhaba, ben Ebrar Sare. Ben dokuz yaşındayım. üç C sınıfına gidiyorum. En sevdiğim renk kırmızı. En sevdiğim yemek hamburger. En sevdiğim spor yüzme.